Soru sayımıza beş x dersek başlangıçta iki x'ini v hızıyla çözüyormuş. Sonrasında hatta şöyle diyelim, iki v hızıyla çözüyormuş diyelim. Ee, sonrasında kalan üç x'ini ise yüzde elli arttırıyor. iki v'yi yüzde elli yani yarısı kadar arttırırsak üç v'ye karşılık gelecek. Toplamda bu ikisi birleştiği zaman süremizi veriyormuş. Yani dokuzdan on ikiye burası üç saatte bitiriyormuş. O halde bunları sadeleştirirsek iki x bölü v eşittir üç oldu şeklinde söyleyebiliriz. Dolayısıyla x bölü v ifadesi üç bölü ikiymiş. Yani bir buçuk saatte bitiriyormuş. Şimdi eğer diyor hızını aynen devam ettirseydi, e, değiştirmeseydi, yani iki x bölü iki v ve üç x bölü iki v olsaydı sonuç ne olacaktı? Dolayısıyla beş x bölü iki v, x bölü v üç bölü ikiye eşit olduğu için beş bölü iki çarpı üç bölü iki sonucuna ulaşmış olduk. Yani on beş bölü dörde eşit oldu. on beş bölü dört saate eşit oldu. Bunu da altmışa çevirirsek süremizi altmışa çarptığımız zaman e, burası on beş oldu. iki yüz yirmi beş dakika sonraya karşılık gelecektir. iki yüz yirmi beş dakikamız üç saat on beş dakika, pardon üç saat kırk beş dakika sonrası olacaktır. Saat dokuz iken üç saat kırk beş dakika sonrası on iki kırk beşe karşılık gelir. Cevabımız C, D seçeneğidir.